Gelmişti. Kurban Bayramı öncesinde ödemelerin başlayacağı noktasında emekli sandığı kapsamında ikramiye alacak kişilerin ödemeleri bugün başladı. Aylığını 1 Temmuz'da alanların ödemesinin başladığını söyleyelim ve takvimi sizlerle paylaşalım. 4 A'lı işçi emeklisi olan bir kişi aylığını 17'si ve 21'i arasında alıyorsa 5 Temmuz'da bayram ikramiyesini alacak. 4 A'lı bir işçi emeklisi kişi aylığını 22'si ve 26'sı arasında alıyorsa 6 Temmuz'da ikramiyesini alacak. 4C'li bir memur emeklisi aylığını 1 Temmuz'da alıyorsa ödemesi bugün yapılıyor. 4C'li memur emeklisi de aylığını 2'si ve 5'inde alıyorsa ödemesi yine bu tarihler arasında yapılacak. 4B'li Bağkur emeklilerinin de aylığını 25'i ve 28'i arasında alanların ödemesi 7 Temmuz'da yapılacak. 8 Temmuz'a kadar ödemelerin süreceğini söyleyelim. Bu uygulama başlayalı yaklaşık 4 yıl oldu. 1100 lira şeklinde emeklilere bayram ikramiyesi veriliyor. Yaklaşık 13 milyon kişiyi ilgilendirdiğini söyleyelim. Ödemelerin 8 Temmuz'a kadar devam edeceğini tekrar hatırlatalım ve sözü yeniden size bırakalım.